Anadolu İnşaat sektöre İstanbul Esenler'den faaliyet göstermektedir. Firma kat karşılığı arsa veya yapsat işleriyle müşterilerine hizmet vermektedir. Firma Yönetim Kurulu Başkanı Şerif Yutar mikrofonlarımıza inşaat sektöründeki çalışmalarını anlattı.
Anadolu İnşaat Yutar Yapı'nın yönetim kurulu başkanıyım. 2002'de ben bu işe, yapsat işine girdim. İstanbul'un belli bölgelerde inşaat yapıyorum. Anadolu yakasında işte Beylikdüzü, Esenler, Güngören, Bağcılar, Gebze'ye kadar çalışmalarımız devam ediyor. Valla biz yapsat yaparız genellikle. İşte arsa karşılığı, bazen arsayı satın alır öyle yaparız. Bazen de mülk sahiplerine konuşuruz, anlaşırız. %50'ine, %40'ına neyse, oran neyse onlara göre bir anlaşma yaparız. Öylece inşaatlar yaparız. Ve birincisini güzel temiz inşaat yapar teslim ederiz insanlara.
Firma müşteri memnuniyetini ön planda tutarak eksiksiz işçilik hizmeti sunmaktadır.
Biz genellikle müşteriyi üzmemek için çabalıyoruz. Yani müşterimizi biz üzmeyelim. Müşterimizi rahat etsin. İşte istediğini %99'unu yerine getiriyoruz. Yani nedir işte duşakabiniymiş, dolabıymış, fayansıymış, renk seçenekleri hep kendilerine bırakıyoruz. Ki oturacak onlardır. Biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Her şeye varıncaya kadar biz müşterimize danışarak bunlara dikkat ediyoruz. Diyoruz ki müşterimiz kendisi oturacak. Belki bundan sonra bir daire alma şansı yoktur. Bir daire almıştır. Çünkü bir senede onlarca daire yaparız ama adam bir dairesi vardır. Ve biz onu da müşterimizi memnun etmek için ince işçilikten bütün görüşlerini alırız. Parkeden tut kapısı, lavabosuna kadar kendisine görüş alıyoruz ve öyle yapıyoruz. Duşakabinine kadar.
Şerif Yutar konuşmasında deprem öncesi ve sonrası inşaat sektörüne değinerek görüşlerini dile getirdi.
Şimdi depremden önce binalar gelişi güzel yapılıyordu. Yani bu sadece müteahhitlerle ilgili değil. Yani mal sahipleri de, müteahhitler de, yani herkes için geçerli diye ben öyle düşünüyorum. Gelişi güzel yapılıyordu. Adamlar işte bir proje çizerlerdi. Belediyede bir onay alırlardı. Veya o kimlerde işte kaçak yaparlardı. Öyle yapılıyordu. Bu da insanlar için yani hazırdan bir mezar yani. Öyle düşünüyorum ben. Şimdiki çalışmalarda öyle bir şey yok. Belediyeler çok güzel üzerine duruyor. Yapı denetim firmaları var. Bayını Bakanı'na bağlı olan firmalar var. İşte üzerine duruyor. Herkes görevini yerine getiriyor ki çok güzel de yapılıyor. Yani ben şahsen yani şu eski binaları kendi şahsi görüşümü söyleyeyim. Yani bu eski binalarda bir an evvel çıkarsak ülke olarak, millet olarak, memleket olarak iyi ederiz diye düşünüyorum ben. Çünkü bu binaları, çünkü ben bir inşaatçı gözüne baktığım zaman bu eski binaların ne kadar riskli, ne kadar tehlikeli olduğunu ben görüyorum.
Onun için bunu vatandaşlarımıza, bütün insanlara ben bunu söylerim. Yani bir an evvel bu eski yapıları bırakalım, yeni yapılara kavuşalım. Hem memlekete, hem millete, hem ülkemize, ekonomimize faydası olur diye düşünüyorum ben. Bizim belediyemiz gerçekten son zamanlarda, son yıllarda en güzel çalışan belediyelerden bir tanesidir. Yani İstanbul'un genelinde öyledir. Yani yaptığı işler gerçekten yani hoşnut işler. Yollar olsun, kaldırımlar olsun, caddeler olsun güzel bir çalışması var. İnşallah hepimiz belediye başkanımızın dediklerini millet olarak destekleriz. Ve güzel bir eserleri yaparız diye düşünüyorum.
Şerif Yutar son olarak programımız aracılığıyla müşterilerine şu mesajları verdi.
Şimdi ben kendim işimi yaparsam güzel yaparım, güzel teslim ederim. Çünkü benim işimdir. Nerede kaç demir olduğunu, ne kadar beton bu binaya gider, bu bina ne kadar işte temeli neyi kaldırır, ne kadar aşağı inmem gerekir. Her ne kadar yapı denetim, Bayındırlık Bakanı bunlara işte zemin etütleri falan yapılsa bile bizim de bir insan olarak, bir iş veren olarak, iş yapan olarak bizim de kendi gözlemimiz var. Biz diyoruz ki bu biraz daha aşağı inerse daha depreme dayanıklı olur, daha sağlam olur diye düşünüyoruz. Bu betona 10 tane kolon atıysa atıyorum belediye ve statik mimari. Ben dedim ki buna bir tane biraz daha geniş olsa ne olur? Yani iki kolon fazla olsun. Ki statik aşamasında bunları ben mühendislerime yaptırıyorum. İki tane kiriş fazla atıyorum. İki tane kolon fazla atıyorum. Çünkü deprem yaşamış bir insan. Ben Van'da deprem yaşadığım için, o gözlerim yani o insanların mağduriyetini gördüğüm için ben yani her binama birer ikişer tane kolon daha fazla atıyorum.
Biraz daha duyarlı oluyor.
Kesinlikle öyle. Beton benim Bayındırlık Bakanı belediyenin veya yapılar verdi, atıyorum 20 veriyorsa, 25 veriyorsa ben 30 atarım. Her zaman 5 puan fazla atarım. Ha bana maliyeti 1 lira da hiçbir şey değil. Çünkü niye? Ben depremi görmüşüm. Çünkü niye? Ben çok akrabamı depremde kaybetmişim. Onun için depremden yana ben betonlarıma çok dikkat ederim.